Eskilerden.
Adını da sevdiğim Avşar.
Denizli'de.
Aman öp beyleri. Bunları okurdu.
Denizli'de.
Yok, Tepeniliydi. Bir de Ahmet Turgut vardı rahmetli oldu.
Geldi mi yeni bilmiyorum, beş altı senedir ben girmedim.
Öyle mi? Hmm. Sağlıklı yıllarınız olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Oldu. Peki. En gencine şöyle bir çiçek verelim. Maşallah.
Sivas'ta
Öyle mi?
şey Kubilay
Muhyiddin abi buraya da bak istersen.
Dökmetaş. Ha.
Dökmetaş'ta aynı demir yollarda beraber çalıştık.
Öyle mi? Ha, benim arkadaşım, T R T'den arkadaşım. Benden size bir anı olsun. Tamam. Merhabalar efendim, nasılsınız? Bu genç kız. Öyle mi? Ha, benim babam da öğretmen. Buyurun efendim. Kimin? Aa, benim arkadaşım Mehmet. Siz Karamanlı mısınız? Aa, Mehmet Orhan benim sınıf arkadaşım. Nasılsınız gari? <laughs> Hayatta iki şey çok önemlidir. Birisi, eğer sizler olmasaydınız bizler olmazdık. Yani geçmişi olmayan, olmayanın geleceği de olmaz. Bizim geçmişimiz sizsiniz. Üreten, hizmet eden ve bizlerin kökünü oluşturan sizlersiniz. Ne mutlu ki burada kurumumuz sizlere sahip çıktı. Biz de sizlerin küçüğü olarak size minnet duyuyoruz. Sizlere sağlık diliyoruz. Hani eğer olabilirse vefalı olmak üzere geliyor. Çünkü insanlar yaşarken değer görmelidir. Sizler de yaşarken değer görmelisiniz. Öldükten sonra onun haberi olmuyor zaten. O açıdan sizlere merhaba demek, sizlerin yanında olmak ve bizim için değerli olduğunuzu ifade etmek için geldik. Tamam mı? Allah razı olsun. Sağ olun. Buyurun efendim. Sağ olun. Sağ olun, sağ olun.
Sağ olun.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Güzel hanım, size sağlık diliyorum.
Size de sağlık diliyorum. Bana bilenmiş direnecek Allah sizlere cümlemizinkine düşürsün.
Hepimize, evet.
Hepimizinkine.
Bu gözlerin güzelliği nedir böyle? Mavi mavi, nerelisiniz?
Allah böyle mavi mavi yaratmış beni.
<laughs> Nerelisiniz siz?
Babamın, ben Burdur'un Çemiş köyünden.
Çebişli misiniz?
Evet.
Ha, Yaşar Çebişli.
Biz Çemiş köyündeyiz. Burada duruyoruz.
Tamam. Gelin siz de gelin hadi bakalım. Size dediğim gibi size olan sevgimizi, size olan vefa duygularımızı iletmek için geldik. Bugün dediler ki işte gel gelirim, sesimi sazımı kaptım geldim.
Çok sağ ol. Allah bin kere razı olsun.
Allah razı olsun. Biz de, biz de sizinle gurur duyuyoruz.
Allah bin kere razı olsun.
Bugün, bugün orkestra yok, tek başıma ben. Sizin için çalıyorum.
Kendin yeter zaten.
Tamam.
Senin kendin yeter.
Gel Geçti de gençliğim derde ağlar. Genç Ali, genç Ali. Tavada asker yolladım bana, selam söylen Kezbana, muhtar oldun Kezban yenge, azam oldun Kezban yenge. Hoppa! Yenge yenge Kezban yenge, muhtarım oldun Kezban. Bir de diyar sevmeyle, İlvanlım, İlvanlım aman aman. Köy bir sancı tuttu da Alpistanlım gaytanlım. Köy bir sancı tuttu da Alpistanlım. Şimdi tempo, hadi. Harika. Hadi gençler. Çok iyi. Hep vara yoğa gülmesin, nazar değmesin. Güm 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 gümlesin, davulu da gelin dinlesin. Sizlere aman ha, sakın ha, nazar değmesin. Hey, hey! Sizi çok seviyorum. Güzel hanımlar var, genç kızlar, yakışıklı delikanlılar. Uzun ömür olsun size, sağlıklar olsun. Size hizmet veren bu kuruluşa ve buranın çalışanlarına da çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten biz hep birlikte mutluyuz. Çoluk, çocuk, dede, nine, anne, baba, kardeş birlikte mutluyuz.
Sayın Valim, eşiniz. Buyurun hanımefendi. Buyurun diyorum.
Hadi bakayım. Elleri göreyim. Daha güçlü.
Ay batar Bedir Allah'ta bu sevda. Desinler, o dilleri yesinler. Kıracı da Kadir'in elinde, kızlar oynar desinler. Eller oynaksın, diller diller kaymaksın. Diller ne derse desinler, o dilleri yesinler. Kıracı da Kadir'in elinde, kız oynamış desinler.